İrem Derici'nin ahı eski aşkı Cem Belevi'yi nasıl yaktı? Kenan Doğulu İstanbul'u sallarken İzel neden ağzını açmaya utandı? Serdar Ortaç'ın annesi gelin kriterlerini açıklarken nasıl pot kırdı? Şöyle hızlı ve keyifli bir tura çıkıyoruz.
Şarkıya göre geceler kara, bize göre ışıl ışıl ve müzik son ses bangır bangır. Gecelerin adamı olup başı beladan kurtulmayanlar da orada. Gecelerde partnerini arayan avare aşıklar da orada. Kısacası yok yok gecelerde, bomba çok gecelerde. Gece turumuzda önce biraz dedikodu yapalım istiyoruz. Malum bir büyük aşk hikayesi vardı geçmişte İrem Derici ve Cem Belevi arasında. Ne yalan atalım, bir ara evleneceklerine bile inanmıştık. Tabii ki olmadı. Büyük aşklar büyük nazarlara geliyor. İkilinin arasına ihanet iddiaları girdi. O dönem Cem Belevi'nin İrem Derici'yi iki kez aldattığı iddia edildi. İrem Derici'nin bir konserinde eski sevgilisine yaptığı göndermeyi de hatırlayalım. Bu hikaye şuradan aklımıza geldi. Cem Belevi'nin başına hafta içindeki bir konserinde eski aşkının bedduasıyla konserde bakın nasıl bir iş geldi. Hadi biraz da kulakların pasını silelim. Sıla Harbiye'de yine yaptı şovunu. Beyaz, bol ötesi bir pantolon, yüksek belini vurgulayan taşlarla kaplı bir straplez ve onun da üzerine eldiven gibi duran ama boleroyu da andıran bir şey giymişti Sıla. Söylemek istemezdik ama bu kez tarzıyla bizden geçer not alamadı. Gecenin karanlığında deniz feneri gibi parlayan bir başka güzelin yanındayız.
En son bir açıklamanız vardı ki beni bikiniyle çekemezsiniz diye ama.
Hangisi? Eyvah, eyvah.
Tabii, eyvah eyvah sevgili Elif Buse Doğan. Beni bikiniyle çekemezsiniz diye bizimle iddiaya girdin. Sonra da yaz boyu ayağını denize sokmadın. Şimdi sen mi kazanmış oldun iddiayı?
Evet, onu söyledim, doğru. Ee, çekemediniz de. Çünkü gitmiyorum.
Evet.
Çalışmaktan fırsat bulamıyorum gitmeye. Ama belki giderim. Ama çekmezsiniz siz de.
Ya.
Çekeriz sevgili Elif, çekeriz. Ölmez de sağ kalırsak önümüzdeki yaz kısmetse seni de sahillerde bikiniyle görüntüleriz.
Ama yine de çekmezsiniz siz.
Tekrar müzik, tekrar doksanlar efsaneleri karşımızda. Kenan Doğulu her konseri festival gibi, her konseri alkış kıyamet. Zaten kendisi de söylüyor. Pop dünyasındaki herkes rütbesini bilecek diyor. Dünya starlarından hiçbir şey eksik değil, fazlası var hatta.
Aşktan çok deliliğe benziyor.
Sisleri dağıtarak eliyle meşhur kalp işaretini yaparak çıktı Harbiye'de sahneye Kenan Doğulu. Dansçı kızlarına da eşlik etti, sıcak olunca üfledi. Şıkır şıkırdı anlayacağınız Kenancığım. Ara Beni Lütfen şarkısını binlerce hayranıyla söyledi, tüyler diken diken oldu. İzel dişleri olmadan konsere geldi. İzel spor ayakkabılarını giyip saçlarını tepeden toplayıp koşa koşa gelmişti Kenan konserine ama o da ne? Dişler nerede sevgili İzel? Çok sorulacak soru var ama ilk merak edilen otuz yıl sonra bir araya geldikten kısa bir süre sonra yeniden dağılan şu meşhur grup hikayesi. otuz otuz beş sene sonra grup yeniden buluştuğunda çok mutlu olmuştuk.
Biz ayrılmak üzere kurulu bir grubuz.
<laughs> Evet efendim, neden böyle oluyor?
Vallahi bilmiyorum yani e, o zaman öyle bir toyluk vardı. E, bu sefer de başka şeyler oldu ama hani çok da hani birbirimizi kıracak şekilde.
Ercan Bey'den kaynaklı.
E, yani evet, patron olduğu için insan e, alıştığı zaman bir şeye onu kesemiyor bir anda.
İzel Çelik Ercan neden dağıldı? İzel bireysel çalışmalarına, hayatına müdahale olduğundan şikayetçiydi.
Sağdan soldan müdahaleler beni birazcık yordu açıkçası. Çok fazla müdahale olunca da dedim ki hani tatsızlık olmadan e, böyle tekrar bir bir araya geldik. Biz özgür yolumuza devam edelim.
İzel'in şu sosyal medyada bol filtreli fotoğrafları da çok konuşuluyor. Arkadaş kurbanıyım ben diyor İzel.
Taş gibi hatundum yani.
Kesinlikle filtre kullanmaya devam edeceğiz mi diyelim efendim? Bundan sonra o filtre fotoğraflara alıştıktan sonra...
Ben o benim telefon ben bulamıyorum, beceremiyorum onu. İşte arkadaşım Hakan e, içeride. O çekerse e, onda bir, bir hafif bir filtre var.
Evet.
Kesin paylaşırım.
Dişler de çekilmiş ama Kenan için dişin, saçın, makyajın sırası değilmiş.
Aa, görünüyor değil mi?
İşlerde evet bir sıkıntı var galiba.
Çok fena. Evet, çok bayağı hepsi çekilmiş vaziyette.
Evet, ne oldu, geçmiş olsun.
Fakat bugün e, ben normalde beklemem gerekiyordu. E, idareten hani e, takılıyor ya.
Evet.
Ama yetişmedi. Dedim ki ben bir şekilde dişsiz de tek dişi kalmış canavar olarak <laughs> gideceğim o konsere dedim.
Ve yine bir başka doksanlar efsanesi. Serdar Ortaç sahnede hayat buluyor. Serdar Ortaç Harbiye'de adeta her yıl yeniden doğuyor. Den ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer derler. Nesrin Ortaç oğlu Serdar Ortaç'ın evlenmesini istemiyor. Serdar Ortaç'ın annesi oğluna nasıl bir gelin arıyor? Serdar Ortaç'ın eski eşi Chloe'den eski gelininden bir kötülük görmemiş Nesrin kayınvalide.
Acun Ilıcalı ile Ayça Çağla Altunkaya muhteşem bir düğünle dünya evine girdi. İş, sanat ve spor dünyasından ünlü isimlerin akın ettiği düğünden çok özel görüntüler geliyor ekranlarınıza.
Çağla Acun Ilıcalı çifti mutluluğa evet dedi.
Evet.
Evet.
Ünlü isimler düğüne akın etti.
Çağla'nın ve Acun'un mutluluğuna tanık olmaya geldik.
Sağlıklı, uzun mutlu yıllar dileriz.
Spor, sanat, medya ve iş dünyasının buluştuğu bu çok özel düğünde neler yaşandı?
Mutluluklar diliyoruz.
Onların yanında olmak istedik.
En özel detaylar, görüntüler Gazete Magazin'de.
Sizleri karı koca ilan ediyorum.
Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme.
Onda eşsiz bir boğaz manzarası, önde mutluluğa evet diyen bir çift.
Sayın Ali Acun Ilıcalı Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet!
Fenerbahçe As Başkanı, Ulster'in sahibi, Türk ve dünya medyasının başarılı ismi, ünlü televizyoncu ve spor insanı Acun Ilıcalı'nın hayatını Ayça Çağla Altunkaya ile birleştirdiği düğün törenindeyiz. Günlerdir merakla beklenen düğün ve nikah anına dair çok özel görüntüleri ve anları ekrana getireceğiz. Ama sanat, spor, iş ve medya dünyasından sayısız ünlü ismin katıldığı dakikaların öncesine gidiyoruz. sekiz yönetimi ekibi, Acun Medya ekibi ve çalışanları düğünün ev sahibi. Haliyle onlar en erken gelenler. Acun Ilıcalı'nın en eski dostlarından ve iş arkadaşı Esat Yontunç ve eşi Hande Gülşen Yontunç düğüne ilk gelen çiftlerdendi. Ev sahibiydiler tabii ki.
Ve renkli dünyanın alanlarında en popüler isimleri, en başarılı isimleri işte yakışıklı popçu Murat Boz.
Çağla'nın ve Acun'un mutluluğuna tanık olmaya geldik.
Uzun bir tatilin ardından kolları sıvamış Murat Boz.
Biraz tatil, biraz iş. Ee, güzeldi, yoğundu ama güzeldi.
Fenerbahçe efsanesi ve ünlü spor yorumcusu Rıdvan Dilmen her zamanki gibi çok şıktı.
Tabii ki biz de kardeşimizin e, güzel gününde burada olmak istedik. Hem Çağla kardeşimize hem Acun'a da sağlıklı, uzun mutlu yıllar dileriz.
Ve Beşiktaş efsanesi Sergen Yalçın düğüne yanında arkadaşı Sezer Çakır'la katıldı. Sezer Hanım şıklığıyla dikkat çekenler arasındaydı. Galatasaray'ın efsanesi Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan. O da eşi Aslıhan Doğan'la ortak olduğu dostları Acun Ilıcalı ve eşinin mutluluğuna. Yine bir Fenerbahçe efsanesi Emre Belözoğlu eşi Tuğba Hanım'la katıldı düğüne.
Acun abi bizim hepinizin bildiği gibi çok yakın abimiz, dostumuz. Ona ve Çağla'ya bir ömür boyu mutluluklar dilemeye geldik buraya. Onların bu güzel gecelerinde onların yanında olmak istedik. Söyleyebileceklerim bu akşam için bunlar. İnşallah hep böyle mutlu, huzurlu, güzel günler olur.
Ezgi Mola, Mustafa Aksakallı, İbrahim Nur'dan Büyükak çifti pek çok davetli gibi onlar da siyahlar içinde çok şıklardı. Demet Akalın ve Okan Kurt da Ilıcalı çiftini yalnız bırakmayanlar arasındaydı.
Mutluluklar diliyoruz patronuma <laughs> ve eşine. Ee, geldik. Güzel bir gece olacak herhalde. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Siz neler söylemek istersiniz?
Allah bir yastık kocasın diyorum ben.
MasterChef'in jüri üyeleri Mehmet Şef, Somer Şef ve Danilo Şef'e uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Çok mutluyuz yani. Zaten mutlulukla kutlamakta bence daha güzel bir şey yoktur yani. Ee, hatta burada e, dostları birlikte olmak da ayrı bir zevk yani. E, işte bu kadar yani.
Mehmet Bey, siz neler söylemek
E, hayırlı uğurlu olsun.
E, mutluluklar diliyoruz. E, huzur ve sağlık diliyoruz. Yani bu tür günlerde en iyi söylenebilecek şey e, budur. İnşallah e, bir ömür mutlu olurlar.
MasterChef bu yılda büyük bir heyecana ve rekabete sahne oluyor.
Çok sürprizli bir e, sene oluyor. Yani normalde şöyle bir beş altıyı tahmin edebiliyoruz ama ben ki her hafta kim gidecek onu bile bilemiyoruz. Çok iyi bir kadro var. E, keyif alıyoruz, eğleniyoruz.
Şeflerimizin ardından Oğuzhan Koç'a çeviriyoruz kameramızı.
Biz de onlar adına çok mutluyuz. Bu güzel günleri paylaşmaya geldik. Biz böyle güzel günleri bir arada geçirmeyi seviyoruz. Tabii ki de Acun abimizi yalnız bırakmayacağız. Şimdiden sizlerin aracılığıyla da çok mutluluklar dileyelim onlara.
Çok yoğun, tempolu bir yazı geride bıraktınız.
Bu yaz biraz fazla çalıştım. Hiçbir tatil beldesine denk gelemedik.
Evet.
Barış Bey'le bir iki konuşur gibi olduk ama kısmet olmadı. Tatil yapamadık. Belki Ekim ayında.
Ee, çalışıyorum, koşturuyorum. Onun dışında her şey yolunda.
New York Moda Haftası'na hazırlanan Cemal Can Canseven bu kez çok konuşmak istemiyor. Bakın neden.
Çok sivilcelerim var. Bugün cilt bakımına gittim. O yüzden biraz böyle utanıyorum. Şey karşısında e, çekim olacak New York'ta. Ondan önce bir cilt bakımı yaptırdım. O yüzden biraz utanıyorum. O yüzden gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gökhan Özoğuz, o da O Ses Türkiye'de uzunca bir süre çalıştığı Acun Ilıcalı'nın bu en mutlu gecesine koşa koşa gelenlerden.
Çok mutluluklar diliyorum. Şimdi bu akşam da onu kutlayacağız. Hayırlısı olsun. En güzel şekilde, en mutlu şekilde.
Yemekteyiz'in başarılı sunucusu Zuhal Topal ve eşi Korhan Saygıner gecenin en şık çiftleri arasındaydı.
Vallahi onlar adına biz de mutluyuz. Ee, mutluluklar diliyoruz bir ömür boyu. Ee, Çağla'yı da çok seviyoruz. Ee, inşallah bir ömür boyu mutlu mesut bir evlilikleri olsun. Yani
Çok güzel bir arkadaşlıkları, dostlukları vardı zaten.
Evet.
Bunu evlilikle taçlandırıyorlar bugün. Biz de çok mutlu olduk bunun için. Burada olmaktan da çok onur duyuyoruz.
Ebru Gündeş, eşi Murat Özdemir'le el ele geldi düğüne. Mutlulukları gözlerden kaçmadı.
Merhabalar, çok mutlu bir gece, çok sevdiğim dostumun gecesi. Kolay gelsin sizlere.
Düğünün rengi siyahtı. Çünkü gelin hanımla damat bey böyle istemişti. Hasan Can Kaya da siyah kuralına uyarak geldi düğüne. Acun Ilıcalı'yı mutlu gününde yalnız bırakmayanlar arasında Hakan Ural'la güzel eşi de vardı. Eşi İstem Yılmaz'ı koluna taktı. Çağla Acun Ilıcalı çiftinin mutluluğuna tanık olmaya geldi.
Acun abimizin mutlu günü. Bizleri de yanında görmek istedi. Biz de çok mutlu olduk. O herkesi mutlu eden bir insan, herkesin yanında olan bir insan. Her zaman mutluluğu hak eden bir insan. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar.
Eser Yenenler siyah bisiklet yaka tişörtünün üzerine ceket giyerken, eşi Berfu Yenenler kırmızı püsküllü strapless siyah mini elbise ve zarif küpeleriyle düğündeydi. En geç gelen misafirlerden oldunuz.
Çok mutluyuz. Acun abimizin mutlu gününde biz de yanında olduğumuz için çok mutluyuz. Ee, inşallah bu evlilik onlara uğur getirir, güzellikler getirir. Biz de yanlarımızda yanlarında olduğumuz için mutluyuz. Sizin de duygularınızı alalım
Aynı şekilde vallahi çok mutluyuz. Düğün çok severiz. İnşallah böyle ömür boyu mutlu mutlu yaşasınlar. Canım düğün çekti buraya gelirken.
Değil mi? <laughs> Halay mı istedin? Düğün çok severiz ne ya?
Halay istedim, düğün istedim. Düğün severiz, mutlu bir gün yani. Düğünü severiz, ne güzel bir gün.
Evet, evet.
Bu arada görmeyeli Eser Yenenler iyice kilo vermiş. Ya da bize mi öyle geldi acaba?
Vallahi işte Berfu Hanım'la çok ciddi mücadeleler verdik.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, yine bunu sorduğun için bile mutluyum.
Belli oluyordur.
Süper. <laughs> Eyvallah.
Gayet fit görüyorsunuz çünkü.
Teşekkür ederim abi.
Göz kamaştıran görkemli bir yüzük, boyun ve bilekleri detaylı, siyah bir elbise tercih eden Hülya Avşar, Ilıcalı çiftini en mutlu günlerinde yalnız bırakmadı.
Her şey yolunda. Her şey yolunda. Güzel.
İşte YouTube çekimleri çok iyi gidiyor. Ona çok vakit harcıyorum. Bu yaz doğru düzgün tatil yapamadım o yüzden ama yapacağım artık.
Fenerbahçe'nin dünyaca ünlü teknik direktörü Jose Mourinho da Ilıcalı çiftini mutlu günlerinde yalnız bırakmadı. Ve tabii ki Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Ayça Acun Ilıcalı çiftinin bu en mutlu gecesinde yanlarındaydı. Mesut Özil ve Amine Gülşe, İlayda Alişan ve Oğulcan Engin, Beyaz Yiğit, Hasan Can Kaya, Gökhan Özoğuz, Evren Turhan, Ali Taran, Ezgi Mola ve eşi Mustafa Aksakallı, Murat Özarı ve eşiyle iş, sanat ve spor camiasından da birçok ünlü isim katıldı düğüne. Ve daha sayısız isim vardı düğüne gelen. İşte Edis. Konuklar hızla içeri girme telaşı yaşarken gelinle damadı taşıyan teknenin sesi duyuldu. Acun Ilıcalı bir sürat teknesini bembeyaz çiçeklerle süsletmişti. Gelin arabası yerine geçen tekneye müstakbel eşi Çağla Hanım'la bindi ve düğünün yapıldığı Esma Sultan Yalısı'na böyle geldi. Ve işte herkesin beklediği o ana yaklaşıyoruz. Çağla Ilıcalı kuğu gibiydi. Düşük kol gelinliği ve peleriniyle göz kamaştırdı. Sadeliği ve zarifliği en şık şekilde birleştirmişti. Ve nikah anı.
Sayın Ayça Çağla Altunkaya, kendi arzu ve iradenizle hiçbir baskı altında kalmadan iyi günde ve kötü günde bir ömür boyu Sayın Ali Acun Ilıcalı Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet!
Bu evetle birlikte Ayça Çağla Altunkaya, Ayça Çağla Ilıcalı oldu ve sıra Acun Ilıcalı'ya geldi.
Sayın Ali Acun Ilıcalı.
Evet.
En gür sesle söylenen evetlerin ardından nikah defterini de birlikte aldı ünlü çift.
Beşiktaş Belediye Başkanı Sayın Rıza Akpolat'ın şahsıma vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Evliliğiniz hayırlı ve uğurlu olsun. Sonsuz mutluluklar dilerim.
Nikahın hemen ardından soluğu kameraların karşısında aldığı çiçeği burnunda çift.
Öncelikle çok teşekkür ederiz. Sağ olun, hepiniz görevinizi yapıyorsunuz. Bu mutlu günümüzde sizi de görmek büyük bir mutluluk. Yani zaten biliyorsunuz uzunca zamandır beraberdik. Bugün de şu anda işte nikahımızı kıydık. Arkadaşlarımızla bir arada olacağız. Sağ olun, var olun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Söylemek ister misiniz efendim? Duygularınızı alalım.
Yani çok söylenecek bir şey yok aslında. Umarım çok güzel geçer bu akşam. Öyle, bu kadar söyleyeceklerim.
Rüya gibi başlayan düğün töreni yine rüya gibi görüntülerle devam etti.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yeniden T V sekiz ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.